İyi akşamlar dostlar. bir Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü arkadaşlar seans kapandıktan sonra hafta sonuna girerken beş tane hisseye tedbir kararı geldi ve beş tane hisse arkadaşlar gelecek haftaya tedbir kararıyla beraber girecek gibi gözüküyor. Peki bakalım hangi hisselere hangi tedbir olarak karşımıza çıktı. Şimdi ilk üç hissemizi arkadaşlar okuyalım haberi. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında B S K, Hedef ve V B T Y Z arkadaşlar payları dört on iki iki bin yirmi üç tarihli işlemlerden üç Ocak iki bin yirmi dört tarihli işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Yani şu aşamada bunlara kredi işlem tedbiri geldi gibi gözüküyor. Peki diğer iki hissemiz hangisi? Bu da yine arkadaşlar bir Aralık'ta geldi on sekiz otuz altıda. Hemen baktığımız zaman ne diyor? Bu da arkadaşlar Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili tedbir sistemi kapsamında B R M N arkadaşlar Birlik Mensucat, B R M N ve Sel Gıda arkadaşlar payları dört on iki iki bin yirmi üç tarihinden üç Ocak iki bin yirmi dört tarihli işlemlere kadar emir paketi tedbiri uygulanacak arkadaşlar. Yani burada piyasa emri ve piyasanın limite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmenin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsamaktadır. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan e, kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbirleri de devam edecek gözüküyor arkadaşlar. Yani emir te-, paket tedbirli tedbirde arkadaşlar kaymağın üzerindeki, şey, kadayıfın üzerindeki kaymak gibi oluşmuş gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.